Siyasetin en hararetli tartışma konularından biri Milliyetçi Hareket Partisi'nde cereyan eden gelişmeler. bir Kasım seçimlerinden sonra M H P'de yaşanan süreç eski milletvekilleri hakkındaki ihraç kararlarıyla devam ediyor. Son olarak Iğdır eski milletvekili Sinan Oğan'ın ihraç kararına yaptığı itiraz mahkeme tarafından reddedildi. Akılda pek çok soru var ve o soruları yanıtlamak üzere eski milletvekili Sinan Oğan A S T V Ana Haber'de konuğumuz oldu. Sayın Oğan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizleri daha önce biz programlarımızda konuk etmiştik ve daha önceki programlarımızda da yine ihraç kararları, itiraz sürecini ele almıştık. İki program yapmıştık hatırlarsam sizlerle.
Evet. Evet.
Üçüncü kez buraya konuk ediyoruz ve yine bir ihraç süreciyle <laughs> karşı karşıya kaldık. Mahkemeden dönen bir itirazınız var. Son süreçte ne oldu?
Evet.
Önce bununla başlayalım. Buyurun.
Öncelikle A S T V'ye teşekkür ediyorum. Ee, Bursa'da e, yerleşik olan ama bütün Türkiye'nin e, izlediği e, A S T V'nin e, ben e, bize sürekli e, kapısını açmasına ve e, bizim sesimizin duyulmasına vesile olmasına çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Buyurun.
Böyle kıstırılmayan, korkmayan e, medya organlarına Türkiye'nin ihtiyacı var. Ha şunu söyleyeyim. Ee, biz burada olağanüstü bir şey söylemiyoruz. Kimseye hakaret etmiyoruz, kimseye küfür etmiyoruz. Allah'a şükür vatan haini falan değiliz.
Hı hı.
Ee, bize ekranlarını kapatan televizyonların bu kadar bastırılmasına, korkutulmasına, sindirilmesine de şaşırıyoruz. Onu da ifade edeyim. Ee, çok doğru diyorsunuz. Maalesef ki hep böyle sürekli biz bir ihraç durumundayız.
Evet.
Bir mücadele halindeyiz. İhraç ediliyoruz, mücadele ediyoruz, geri geliyoruz, bir daha ihraç ediliyoruz. Bir üst mahkeme derken şimdi bir daha ihraç edildik.
Hı hı.
Bir mahkeme süreci yaşadık. Mahkeme itirazımızı reddetti. Biz de konuyu üst mahkemeye taşıdık. Şimdi üst mahkemede süreç devam ediyor. Ben inanıyorum ki yanlış üst mahkemeden geri dönecektir.
Hı hı.
Ee, hakimin talimatla bu işi yaptığını üst mahkeme takdir edecektir inşallah. Çünkü e, Türkiye'de e, bugün en acil ihtiyaç adalettir.
Hı hı.
Adalet e, öylesine bir duygudur ki iktidar erkine de bir gün lazım olacak bir araçtır. Adaleti Allah bu ülkeden eksik etmesin. Allah adaleti bu ülkede sadece siyasi partilerin isminin içindeki bir kelimeden veyahut da bizim komşumuz olan Adalet teyzenin ismindeki adaletten itibar, ibaret inşallah e, kılmasın.
Hı hı.
E, Türkiye'de adaleti katleden bir Adalet Bakanı'ndan yakın bir zamanda kurtulduk çok şükür.
Kabine değişikliği gerçekleşti.
Kabine değişikliğiyle şimdi e, bir başka isim Adalet Bakanı oldu. Ben kendisine buradan Türkiye'deki bu adalet çığlığını duymasını ve Türkiye'de hakimler üzerinde kurulan bu baskıyı görmesini e, noktasında kendisini uyarıyorum. E, İnşallah, inşallah e, yeni gelen gideni aratmaz ve inşallah yeni gelen Türkiye'deki adalet çığlığına bir nebze olsun su serper.
Şunu sormak istiyorum, buyurun. Son mahkeme kararından sonra M H P Genel Merkezi'nden Sinan Oğan'ın ihracı artık kesinleşti gibi bir açıklama geldi. Yorumunuz nedir buna ilişkin? Çünkü siz süreç devam ediyor diyorsunuz.
<laughs> Süreç devam ediyor. Nasıl ki ben birinci mahkemeyi kazandığımda e, M H P hayır süreç bitmedi biz daha işi Yargıtay'a taşıdık dedi mi?
Evet.
Şimdi ne değişti? Şimdi de biz taşıdık Yargıtay'a.
Hı hı.
<laughs> Biz birinci mahkemeden sonra, ilk ihraçtan sonra hadiseyi mahkemeye taşımıştık. E, e, mahkemede kazanmıştık ve partiye geri gelmiştik. Geri geldiğimizde genel merkez dedi bir dakika ben seni üye kaydetmem. Niye? E ben Yargıtay'a gideceğim dedi.
Süreç devam ediyor diye.
Yargıtay'a gittiler, oradan da geri döndüler. İkinci defa ihraç ettiler. Bu defa biz Yargıtay'a gitmek durumunda kaldık. Nasıl birincide onlar biz daha Yargıtay'a gittik, süreç devam ediyor dedilerse biz de şimdi Yargıtay'a gittik. Kaldı ki bizim haklı sebeplerimiz var.
Nedir?
Mahkeme e, heyeti, yani bizim davamıza bakan mahkeme heyeti e, bizim reddi hakim talebimizi reddetti. Yani biz hakime diyoruz ki biz seni reddediyoruz. Bu bizim en doğal hakkımız.
Hı hı.
Hakim diyor ki sen beni reddedemezsin diyor. Senin reddini reddediyorum dedi.
Gerekçeniz neydi reddi hakim için?
Şimdi gerekçemiz şu. Çok basit. Bizim e, Milliyetçi Hareket Partisi Merkez Yönetim Kurulunca ihraç kararımız olduğu iddia ediliyor. Biz diyoruz ki böyle bir toplantı yapılmadı. M H P'nin Merkez Yönetim Kurulu toplantısı yapılmadan bu karar alındı. Yani burada hukuksuz bir durum var diyoruz.
Hı hı.
Ve bizim avukatımız soruyor karşı tarafın avukatına. Diyor ki bunu siz nasıl yaptınız? Bu toplantının bir çağrı usulü olmalı. Deniyor ki S M S usulüyle çağırdık M Y K üyelerini. Biz hakime diyoruz ki biz bu toplantı yapılmadı iddiasındayız. Durum tespiti istiyoruz. Parti S M S atmış mı atmamış mı? Bunu öğrenmenin yolu nedir? İlgili S M S şirketine, ilgili telefon şirketine bir yazı yazarsınız. Kayıt var mı yok mu ortaya çıkar. Eğer toplantı için S M S atılmamışsa bizim ihracımızın hukuksuz olduğu ortaya çıkmaz mı? Yapılmayan bir toplantıda alınan, yazılan, sonra imza için elden dolaştırılan bir hukuksuz bir durum var.
Hı hı.
Hakimin yapması gereken bir yazı yazıp telefon şirketinden bu kaydı istemekti. Ama hakimi öyle korkutmuşlar ki gözünü, hakim buradan da sesleniyorum. Hakim beni mahkemeye versin.
Samimi söylüyorum. Ben hukuk mücadelesini nereye kadar gidiyorsa oraya kadar götüreceğim. Hakimi öyle bir korkutmuşlar ki, hakim bizim bu son derece net olan iddiamızı kabul etmedi. Sonra elimizde toplantıya alınmayan M Y K üyelerinin noterden itirazı var. Düşünebiliyor musunuz? Bizim üst kurul delegeleri, büyük kurultayda seçilen e, Merkez Kara Yönetim Kurulu üyeleri toplantıya alınmıyor. Ve o toplantıda bizimle ilgili karar alınıyor.
Evet.
Muhalif e, üyeler alınmıyor. Ya o muhalif üyelerin alındığı toplantıdan bizimle ilgili çıkan karar tersine çevrilecekse hı. bunun garantisini verebilir misiniz? Belki oradan M Y K üyelerinden birisi öyle bir konuşma yapacak ki hepsi diyecek ya hakikaten bak biz yargısız infaz yapıyormuşuz. E, bu doğru değil. Hakime bunu anlattık. Hakim diyor ki sizin bu dediğiniz Amerika'da olur. Ya böyle bir şey olmaz ya. Amerika'da oluyorsa niye Türkiye'de olmasın? Kardeşim çağır dinle, şahit gösteriyoruz. Diyoruz ki hı hı. toplantıya alınmayan, yapıldığı iddia edilen toplantıya davet edilmeyen M Y K üyeleri var. Çağır dinle, şahit gösteriyorum. Ben senin şahidini kabul etmiyorum diyor. Ya şahit gösterdiğimiz kişi kim? Sokaktan geçen vatandaş değil. M Y K üyesi. Ve ihraç edildiğimiz o toplantıya çağrılması gereken, gitmesi gereken M Y K üyesi onu da kabul etmiyor. E iyi de kardeşim yani demek ki sen art niyetli bir hakimsin. Demek ki senin gözünü korkutmuşlar. Demek ki, demek ki seni bu iktidar baskı altına almış. Biz de sana diyoruz ki sen baskı altında karar veren bir hakimsin. Sen iyi niyetli değilsin. Seni reddediyorum. Benim en doğal hakkım. Yani iyi niyetli hakim olsan dersin ki tamam ben istemiyorsan bir üst mahkemede başka bir hakim baksın davana. Hayır. Öyle bir talimat vermişler ki bu kararı kesin reddedeceksin, başka da bir yere gitmesine müsaade etmeyeceksin. İyi de kardeşim yani Türkiye'de talimatlandırılmış çok mahkeme gördük ama esir alınmış mahkemeyi de ilk defa gördük.
Peki. Şimdi süreç devam ettiği için aslında soruyu net bir şekilde soramayacağım. Çünkü ihraç konusunda da bu sürecin devam ettiğini belirttiniz. Ancak herkesin merak ettiği soru şu, akıllardaki soru dediğimiz gibi. Sinan Oğan bundan sonra ne yapacak? Dediğiniz gibi sürecin olumlu olumsuz netice, neticelenmesini de göz önünde bulundurarak nasıl bir yol haritası çizdiniz kendinize?
Sinan Oğan'ın B planı hiç olmadı.
Hı hı.
Bize sorduklarında daha önceki süreçlerde A planınız nedir? M H P'de mücadele dedik. B planınız yine M H P'de mücadele. C planınız yine M H P'de mücadele dedik. Bizim M H P dışında hiçbir alternatifimiz yoktur. Biz Milliyetçi Hareket Partisi'ne doğduk. Milliyetçi Hareket Partisi'nde e, mücadele ediyoruz ve Allah nasip ederse bu mücadelemiz e, kazanıncaya kadar devam edecek.
Ya olmazsa?
E, şöyle, e, karınca biliyorsunuz Mekke'ye gider. Sorarlar karıncaya, ya sen nasıl gideceksin yani bu kadar yolu? Hiç olmazsa uğrunda ölürüm diyor. Yani olmazsa diye benim hayatımda hiçbir zaman olmazsalar, amalar, belkiler olmadı. Ben mücadeleci bir adamım. Hı. Allah izin verdi şimdiye kadar. E, yola çıktığımız her yolda mücadele ettik ve başarılı olduk. E, Türkiye'nin doğudan çıkan en başarılı milletvekiliyim. Milletvekilliği sürecim boyunca sürekli başarı grafiğimiz en yüksekte oldu. Biz hiçbir zaman amalar, fakatlar içerisinde e, olmadık. Biz hiçbir zaman e, ya şöyle olsa ya böyle bir ikilem içinde olmadık. Biz önümüze bir hedef koyduk ve o hedefe varıncaya kadar da gece gündüz çalıştık. Önümüzdeki hedef bellidir. Milliyetçi Hareket Partisi'ni daha iyi yönetme hedefindeyiz biz. Ve bu hedefe biz ulaşacağız. Biz inanıyoruz ki Türkiye'nin kilidi Milliyetçi Hareket Partisi'nin elindedir. Milliyetçi Hareket Partisi'ni doğru yönettiğimiz takdirde Türkiye, Türkiye'de bugün kitlenmiş olan siyaset anahtarını, yapısını açacağız ve Türkiye'nin önünü açacağız. Mahkemeler talimatlandırılmış. Diyelim ki üst mahkemeden de müsbet karar çıkmadı. Hı hı. E, delegelerin vicdanı ne güne duruyor? Üst kurul delegelerimizin vicdanına o zaman sığınacağız. Kurultayda delegelerimiz inanıyorum ki bizim ihracımızı yok hükmünde sayacak. Bu çok basittir. Delegeler Sinan Oğan'ın ihracı yok hükmündedir dediği anda toplantıda, yani bizim üst kurul, üst kurul delegelerimizin bulunacağı kurultayda bütün bizimle ilgili alınmış kararlar iptal edilebilir. Ne Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkanı ne herhangi bir organ büyük kurultaydan üstün değil. Bizdeki en üstün yapı, en üst kurul Büyük Kongre'dir. Büyük Kongre'de bizim e, e, ihraç kararımız delegeler tarafından e, bozulacaktır ben inanıyorum ve biz genel başkan adayı olarak o yarışa gireceğiz ve Allah'ın izniyle de kazanacağız.
M H P'deki genel büyük kongrenin e, Mart ayından öne çekilmesi, çekilebileceği yönünde iddialar var. Bu konuda
Bu, bu iddianın sahibi benim. E, bunu Türkiye'de ifade eden de benim. E, kırk bir ilde e, aynı gün, aynı saatte e, yirmi bir Mayıs'ta e, kongre yapan M H P yönetimi herhalde bu delegeleri bir sene böyle bekletmeyecektir diye düşünüyorum. Hı hı. Ekim veya Kasım ayında baskın bir e, büyük kurultay toplantısı yapacaklardır. Hazırlıkların da M H P'den de arkadaşlarımız var. Yani ihraç edilsek de e, genel merkezde de birçok arkadaşımız var. İzlenimimiz, analizimiz bu yönde. E, Biz Milliyetçi Hareket Partisi kurultayının erken alınacağını ve Ekim-Kasım gibi yapılacağını düşünüyoruz. Hı hı. Varsayalım ki Ekim-Kasım'da yapılmadı da Mart'ta yapıldı. Yani şu an Türkiye'de bir acil seçim durumu yok ki. Anayasaya girdi erken seçimin e, yapılamayacağı. Anayasaya girdi seçim tarihinin, yani yirmi yedinci dönem milletvekili genel seçimi ve başkanlık seçiminin üç Kasım iki bin on dokuzda yapılacağı anayasada hükme bağlandı. Türkiye'de bugün bu ekonomik e, şartlarda, bu dış ilişkiler e, odağında, yani kötü, her şey kötü giderken hükümet intihar edecek bir erken seçime imza atmaz diye düşünüyoruz. Bir de şu ana kadar da hiç erken seçim yapmadılar. Bir de onun da altını çizmek lazım. Dolayısıyla ister bugün olsun ister yarın olsun bu kurultay yapılacak. Bunun ötesi evet. yok. Yani yirmi bir Mart iki bin on sekizden bir saat bir gün bile ertelenemez. En uzak tarihi o tarihtir. Yani o tarihe de çok bir şey kalmadı.
Ve o tarihi bekliyoruz diyorsunuz.
O tarihi bekleyeceğiz. O tarihte de Allah'ın izniyle biz e, Milliyetçi Hareket Partisi'ni iktidar yapacak inşallah yolu açacağız.
Son bir soru daha. M H P'deki süreçte sizlerle birlikte M H P Genel Başkan Adayı olarak ismi zikredilen pek çok isim vardı ve o isimlerden örneğin Meral Akşener ve Ümit Özdağ hı hı.
Evet.
bildiğiniz gibi yeni bir parti oluşumu içerisinde oldukları herkes tarafından biliniyor.
Evet.
B planımız yok dediniz ama en azından diyaloglarınız açısından, siyaset anlayışınız açısından bir davet geldi mi veyahut da siz orada bir siyasi mücadelenizi orada devam ettirme gibi bir düşüncenin içerisine girdiniz mi?
Hmm.
Onların bu politikasıyla ilgili yorumunuz nedir? Buyurun.
Şimdi birincisi arkadaşlara başarılar diliyorum. Onlar farklı bir yol çizdiler. Biz ise Milliyetçi Hareket Partisi'nde kalacağımızı ilk günden ifade etmiştik zaten. Geçtiğimiz yıldan. Şimdi o arkadaşlarımız orada mücadele etsinler, biz burada. Onlar başarılı olursa biz onlara yine destek oluruz, sorun yok. Biz burada başarılı olduğumuzda da bütün e, kopup giden bütün arkadaşlarımıza hepsine diyeceğiz ki Milliyetçi Hareket Partisi tüm ülkücüyüm diyen, Türk milliyetçisiyim diyen herkesin yuvasıdır. Buyurun gelin. Bu olayın birinci boyutu. İkinci boyutu, bizim bugün şikayet ettiğimiz temel mesele Milliyetçi Hareket Partisi'nde istişare mekanizmasının olmamasıdır. Yani Sayın Genel Başkan yedi Haziran akşamı çıktı. Ne zaman erken seçimse o zaman dedi. Kimseye danışmadı onu. Bakınız. E şimdi bu arkadaşlarımız kime danıştı bilmiyorum ama e, dört genel başkan adayından biri benim. Benimle bu arkadaşlar en son dört ay önce on sekiz Şubat iki bin on yedide görüştüler. O da Türk Milliyetçileri Hayır Diyor platformu e, adı altında yaptığımız toplantıda.
Anayasa referandumu için. Hı hı.
Ondan sonra bu arkadaşlarımız bizim kapımızı çalıp ya bizim böyle bir niyetimiz var. Hani e, usulen de olsa bir seninle de istişare edelim deme zahmetinde de bulunmadılar. Ha, bulunsalardı biz onlara M H P'de kalmanın daha doğru olacağını ifade edecektik.
En azından önümüzdeki kurultaya kadar, çünkü biz bir kurultay hesaplaşması yaşamadık daha.
Hı hı.
Kurultay girişimlerimiz oldu. Gelin bu acil önümüzde de seçim yok, gelin burada mücadele edelim diyecektik. Ama arkadaşlarımız bizim kapımızı çalıp bize, biz bir parti kurmak istiyoruz. Seninle de en başından beri M H P'de beraber mücadele ediyoruz. Senin fikrin nedir arkadaş diye bizimle istişarede bulunmadılar.
Hı hı.
Yani daveti falan geçiyorum. Hani davet beklediğimiz de yok, onu da söyleyeyim. Çünkü bizim yolumuz belli zaten ama istişare olsaydı belki belki o arkadaşlar için de daha doğru bir yol ortak akılla bulabilirdik diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü bizden kopup giden her yapıya ben üzülüyorum.
Temel eleştiri noktasından. Hı hı.
Kopup giden her değere, her şahsa ben şahsen üzülüyorum.
Evet. Son bir soru. Çok kısa yanıt isteyeceğim. Aslında çok uzun bir soru olduğunun da farkındayım ama dediniz ki Milliyetçi Hareket Partisi Türk siyasetinin, kilitlenmiş Türk siyasetinin çözüm anahtarıdır.
Doğrudur.
Anayasa referandumundan sonra şu tartışılmaya başlandı bildiğiniz gibi. Merkez sağda arayış. Bunu Milliyetçi Hareket Partisi sizin talip olduğunuz yönetim şekliyle doldurabilecek. Bu yüzden mi bu mücadelenin içerisindesiniz?
Şimdi yeni parti beklentisi satın alınabilir bir beklentidir. Onu söyleyeyim. Ben siyaset bilimi doktorası da yaptım. Bu işin ilmi boyutunda da epey mürekkep yalamış bir arkadaşınızım. Ancak e, siyaseti ortaya hesap olarak koyduğunuzda siyasi partilerin mevcut bugün Türk siyaseti içerisinde aldığı oyları ve düşebilecekleri minimum seviyeleri hesapladığınızda bu dört siyasi partinin ki birisi P K K'nın partisidir maalesef ki, bu yapı içerisinde yeni partiye çok yer olmadığı kanaatindeyim. Her ne kadar beklenti olsa da.
Hı hı.
Bir de Türkiye başkanlık sistemine geçti maalesef ki. Başkanlık sistemi iki partidir. Türkiye'de mevcut şartlar altında ikinci parti olma potansiyelini taşıyan yeni bir siyasi parti değildir. Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Türkiye'nin en köklü siyasi partisidir. Her dört kişiden, Türkiye'deki elli beş milyon seçmenden her dört kişiden üçünün bir dönem oy verdiği Milliyetçi Hareket Partisi'nin şansı yeni bir siyasi yapının şansından çok daha yüksektir. Bunu, bunu ben arkadaşlarımıza da e, rakamlarla anlatmak isterdim.
Hı hı.
O açıdan keşke istişarede bulunsalardı diyorum.
Peki. Çok teşekkürler geldiğiniz için.
Ben çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun.
E, vesilenizle de bütün izleyicilerimizin e, burada saygıyla selamlıyorum. E, bütün izleyicilerimize de e, A S T V'nin e, bize e, verdiği bu imkan dolayısıyla da A S T V'ye e, teşekkür etmelerini de bilhassa bekliyorum. Yani bizim teşekkürümüz yetmez, izleyicinin de e, teşekkürü önemlidir.
Evet.
Çünkü siz burada hakikaten Medya özgürlüğü açısından önemli bir iş yapıyorsunuz.
Peki, çok teşekkürler.
Bakın burada biz kimseye küfretmedik değil mi?
Çok sağ olun. Buyur.
Hakaret etmedik. Kim yani herhangi bir sakıncalı durumun ortada olmadığını gördük. Demek ki diğer televizyonlar baskı altında bu kararı alıyorlar.
Evet, çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sevgili izleyenler, eski milletvekili Sinan Oğan'la birlikteydik. M H P'den ikinci ihraç kararı ile ilgili yaptığı itiraz reddedilmişti. Bununla ilgili değerlendirmelerini aldık. Ne yapacaksınız diye sorduk. B planımız yok. A planımızsa Milliyetçi Hareket Partisi'nde mücadelemizi sürdürmek. Sonuna kadar bu süreci bekleyeceğiz dedi. As T V Ana Haber kaldığı yerden devam ediyor.